Geçen hanımla biz bir tiyatroya gittik.
Evet.
27 numara diye.
Hı.
Çok güldüm, eğlendim Sinan Bey. Sonra yönetmeniyle ve yazarıyla tanıştım. Uğur Uludağ diye bir hem oyuncu hem yazar hem yönetmen. Onunla tanıştım. Çok zeki bir adam.
Bildim bildim.
Bildiniz. Çok zeki bir adam. Sonra da düşündüm. Mizah zeka gerektirir.
Ne?
Tabii.
Mizah zeka mı gerektirir?
Tabii mizah.
Mizah.
Tabii mizah.
Zeka.
Zeka tabii.
Gerektirir.
Gerektirir.
Mizah.
Tabii.
Zeka.
Tabii.
Gerektirir.
Gerektirir.
Mizah.
Mizah.
Mizah diyorsun, zeka gerektirir.
Evet öyle diyorum.
Ne lan mizah ne lan?
Komedi aracılığıyla bir şeyler anlatırsın, eleştirirsin.
Evet. Nerede bunun zeka?
Zeka olmazsa gülmezsin, öğrenmezsin de hiçbir şeyi.
Yok ya.
Tabii.
Zeka mıdır güldüren yani?
Zekadır tabii.
Zeka mıdır insanı güldüren?
İyi mizahçı zekidir.
İyi mizahçı zeki midir?
Tabii zekidir.
He dur şimdi ben sana bak. Seni nasıl alt üst edeceğim. Seni nasıl ters yüz edeceğim göreceksin birazdan şimdi. Peki Einstein zeki mi?
Zeki tabii.
Değil mi zeki değil mi?
Zeki tabii.
Sen Einstein'ın yaptığı bir tane komedi mizah söyle bakın bana.
Yok.
Sapık. Hani vardı? Hani zekayla yapılırdı mizah? Eisenhower diye bir adam var. Bilmiyorum, biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Ne o?
Neydi?
Puh sana kör cahil. Puh sana kör cahil.
Karıştırdım Eisenhower.
Eisenhower komutan.
Tabii. Ünlü general tabii.
Koskoca komutan. Gönlü general.
Evet.
Koskocaman general. Bir güne bir gün bakalım acaba sen gördün mü? Ben Merkür'ün arkasına pandik atmış mı?
Niye pandik pandik komik olur mu canım?
Pandik komiktir. Atacak da hani zeki adamsa komik yapacaktı.
Pandik atmak komedi mi oluyor?
Komedidir tabi.
Pandik atmak...
Sen bunu yatsılarsan Türk tiyatrosunu tartışmamız lazım.
Olur.
Sen buna hayır dersen vah bizim halimize.
Pandik el şakası.
He o zaman neden çok seviliyor? Demek ki zeki adamın mizahla işi olmaz.
Zeki adam yazar da olabilir. Zeki adam siyasetçi de olabilir.
Hayır efendim. Mizah şaklabanlıktır. Thomas Edison bugün mizahla uğraşsaydı o zeki adam.
Ama o zeki
Sen bugün karanlıktaydın. Gerçi karanlıktasın. Cehalettesin ama daha da karanlıktaydın.
değil. O zekasını bilime yöneltmiş, icatlara yöneltmiş.
Yok ya.
Tabii.
Zeki olup da bir tane kendini mizaha yönelten söyle.
Charlie Chaplin.
Ne?
Tabii. Charlie Chaplin dünyayı güldürdü.
Charlie Chaplin tek başına sessiz filmlerde oynadı mı?
Oynadı, yönetti.
Sesli filmde oynadı mı?
Sonra sesli de yaptı.
Ne oldu?
O eskisi kadar başarılı.
Battı değil mi? Battı değil mi? Bütün filmlere battı. O medya maymununun sessiz filmleriyle bütün filmleri battı.
İnsanlar alışamadı insanlar bir anda.
He, Charlie Chaplin dediğin adam bana örnek verme. Doğru bir örnek değil.
Sördür ama o yani dünyaca kabul edilmiş.
Ne soru lan, ne soru, önünde başında ayağında ne yürümesini bilir, ne eline almış baston çevir çevir.
Ama onun karakteri, onun Sherlock karakteri var.
Salağın teki. Onu burada bu konuyla niye özdeşleştiriyorsun? Sen bir dakika, ben sana başka yoldan geleyim lan.
Buyurun.
Ben sana başka yoldan geleyim. Senin zaten senin varoluşun
Evet.
Zekayla mizahın hiçbir alakası olmadığını kanıtıdır.
Ben mizah yapmıyorum.
Kanıt, sen geçen gün yere düştüğünde ayağın takılıp kafa üstü yere çakıldığında hepimiz gülmedik mi?
Güldünüz.
Güldük değil mi? Ne komik adamsın lan sen demedim mi ben sana?
Güldünüz tabii. Komik düştüm çünkü.
Ama gerizekalısın.
Siz de düşer.
Komedi yapan gerizektir, zibididir. Tıkandın, çaresizliğe bulaştın. Şu anda ben ne dediğimi bilmeyen konumdayım diyorsun. Kendini o kadar tıkattın. Charlie Chaplin o Cem Özer'in kapısında yattığı günleri unutmasın.
Yatmadı, niye yatsın orada canım?
O Muzaffer'i ben oynayacağım dediği günleri seç bakalımdan Erhan Yazıcıoğlu'nu kovdurtmak için arkasından çevirdiği dümenleri, efendime söyleyeyim, Keloğlan Kara Prens'e karşısında Özcan Deniz'in rolünü almaya çalıştığı günleri unutmasın o Charlie Chaplin.
Adam öldü. Muzaffer kim? Sinan Bey, siz başka birini düşündünüz herhalde.
Ah be güzel Allah'ım, ah be güzel Allah'ım, bu ülkede insanların mum ışığında ders çalıştığı, yiğidin namerde muhtaç olduğu, ülkenin kör kuyularında, karanlık zindanlarında çürüyen beyin göçü derim.
Sinan Bey kendinize gelin Sinan Bey.
Sana Kafkasya derim, sana Çeçenistan derim, sana Kuzey Irak derim, sana Bağdat sorunu derim.
Parti başkanı oldunuz Sinan Bey.
Kalk git lan.
Niye çıkıyorum durup dururken?
Kalk çık. Lan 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 yürü.
Kendinize gelin.
Devlet şirka yatın. Çık. Çık sen. Sen olmadan da doğruları söylerim. Sen olmadan da gerçekleri açıklarım. Sen varmışın gibi, senin silüetin varmış gibi konuşacağım. Ey Fahrettin, Profesör Fahrettin. Bugün Laurel Hardy dediğin adam, bugün Laurel Hardy olduysa arkasında 300 tane tüyü bitmemiş yetimin hakkını alıp, efendime söyleyeyim, askere gitmiş mi lan? Askere gitmiş mi? Milletler bu yan gel buraya. Otur buraya. Getir buraya. Bana soruyorlar. Diyorlar ki sen diyorlar hocam her konuda bu kadar ahkam kesiyorsun. Korkmuyor musun? Ben bir tek var ya bir tek. Bir tek yukarıdaki Cenab-ı Allah'ımdan korkarım. Hesap vereceksem bir tek ona hesap veririm. O Charlie Chaplin sessiz filmleri çevirirken o film firmalarını kazıklamalarını, o yönetmenlerle yaptığı adice işbirliklerini, o sinema setlerindeki çalıntıları, bilmem neleri bana anlatsın. Warner Bros'un binasını yaptırdılar. O binanın hepsini aldılar. Deniz kumuyla yaptırdılar.
Charlie Chaplin'dir bunların münasibi. Bütün bunların münasibi. Ve ondan sonra da benim ülkemde vah ki ne vah Allah'ım, benim ülkemde evinde oturup kuru soğan kemiren, ekmek kemiren, mum ışığında ders çalışmaya çalışan, ilkokula giden Ayşeci'ye, ilkokula giden Fatmacı'ya, Mehmetçi'ye, Ahmetçi'ye, Velici'ye bu şekilde davranmaya, onları bu şekilde kandırmaya kimsenin gücü yetmez. Charlie Chaplin meselesi bu kadar büyük işte. Senin sandığından da büyük. O yüzden doğru, doğru örnek olmadı. Kanımca doğru örnek olmadı. Kanımca doğru örnek olmadı. Yani sonuç olarak zekanın komediyle hiçbir doğru orantısı yoktur.
Yok.
Yoktur. Bu kadar da basittir. Zeki adam komediyle uğraşmaz. Charlie Chaplin medya maymunudur. En komik adam da jesttir.